Ve üç çocuğunun ödevini de sıra sıra yaptı. En büyük çocuğu on altı yaşındaydı ama Sevgi teyze ona da bebek gibi davranıyordu. Çocuk tuvalete gitmek istediğini söyledi ve Sevgi teyze ona yerinden kalkması için izin verdi. Canikocuğumcuğum, tuvalete gidebilirsin ama kapıyı kapatma. Senin için endişeleniyorum. Sakın uzun süre kalma, tamam mı oğluşum? Tamam mı annesinin lokumu? Tuvaletin bitince haber ver kuzucuğum. Tontişciğim, balışçığım, tospikçiğim benim. Sevgi teyze, o
Cenikocuğumcuğum. Tuvalete gidebilirsin ama kapıyı kapatma. Senin için endişeleniyorum. Sakın uzun süre kalma, tamam mı oğluşum? Tamam mı anne senin lokumu? Tuvaletin bitince haber ver kuzucuğum. Tospikciğim, balışçığım, tontişciğim benim.